Fashion Stalk.
Merhaba, ben Gözde. Fashion Stalk'a hoş geldiniz. Bugünkü profilimizin sahibi Eda Biçim. Bakalım Eda Biçim ne giymiş?
Fashion Stalk.
Ali Biçim'in güzel kız kardeşi Eda Biçim'in profilindeyiz bugün. Gerçekten çok eğlenceli bir ekip. O yüzden neden dedim bu seride Eda Biçim'de yer almasın. Elbisesi benim çok beğendiğim elbiselerden biri. Gayet karpuz kollu, yakaları büzgülü, midi boy. Bu sene de çok trend zaten bu tarz elbiseler. Çok yakışmış o yüzden. Baget çantasıyla beraber gayet zarif bir bütünlük sağlamış. Takıları çok güzel. Bilekliği çok benim tarzım değil ama gayet iyi görünüyor bu elbisenin üzerinde de. Ek olarak sandalet kullanılabilir. Parmak arası bir sandalet bence çok yakışır. Gladyatör tipi sandaletler bu sene çok trend. Yine bu elbisenin altında kullanılabilir. Saç aksesuarı da bence çok güzel olur bu romantik elbisenin üzerine. Belki bir taç takılabilir ya da bandana takılabilir yine siyah. Gayet zarif görünen bir elbise biçimi. Bir de midi boy ya, sıkıldıktan sonra kısaltıp mini olarak da kullanılabilecek bir elbise olduğunu düşünüyorum ben bu elbisenin.
Fashion Stalk.
Ceketi çok güzel bir tweed ceket. Kırmızı da bence Eda'ya çok yakışmış. Ama içindeki kombin bence ceketinin kombini değil. Nude tonlar bence kırmızıyı destekleyen, öne çıkaran tonlar değil. O yüzden renk uyumsuzluğu olduğunu düşünüyorum. Keşke boğazlı siyah bir triko bir de yüksek bel deri bir pantolonla kombinlemiş olsaydı bu ceketi. Daha bence havalı olurdu. Ceket daha ön plana çıkardı. Bu şekilde çok sevemedim ben. Belki bir de etek kullanılabilir. Deri bir etekle de bence kullanılabilir. Yine önünü kapatırız ceketin. Mini bir deri etekle beraber, siyah bir kasketle beraber gayet zarif görünecek bir ceket. İçindeki parçalar bu arada çok kötü parçalar değil ama bence ceketle çok da uyumlu olmamış.
Fashion Stalk.
Çok tatlı yazlık bir takım var üzerinde. Çok beğendim. Her iki parça da bence kullanışlı parçalar. Üzerindeki crop top'ı hatta böyle denim şortlarla, beyaz skinny pantolonlarla da bence kullanılabilecek, yakışabilecek bir parça. Bodrum'a da bence çok yakışır. Santorini'ye de çok yakışır. Böyle yazlık mekanlarda, yazlık şehirlerde giyilebilecek takımlardan biri. Gözlüğü birazcık sert kalmış. Bence yuvarlak çerçeveli romantik bir gözlük olmalı bu kombinin üzerine. Ek olarak renkli takılar, aksesuarlar kullanılabilir. Böyle sarı küpeler, sarı sandaletler, belki turuncu bir çanta. Biraz renk katılsa gayet iyi görünecek bir takım olur. Havalı görünüyor bence.
Fashion Stalk.
Bu etek ve bluzlu kombinini ben çok sevemedim. Kötü parçalar bence bir araya gelmiş. Eteğin rengi aslında çok güzel. Bu tarz uzun midi etekler, midi boy etekler bir dönem çok trendti ama şu an hala kullanılabilecek parçalardan. Yandaki o detayını çok sevemedim. Sanki böyle uhu damlamış da etek yanlışlıkla yapışmış gibi duruyor. Yani drape desen drape gibi değil. Biraz böyle aralıklı oluş da bence kötü görünüyor.
Keşke dümdüz kalsaymış. Üzerinde yine aynı renkte böyle ince askılı, hatta arkadan çapraz bağlanabilen bir crop top giyseymiş. Bence daha havalı görünürmüş. Üzerindeki bluz da çünkü biraz demode desenlere sahip. Normalde bu sene desenler çok trend, floral desenler özellikle çok trend ama bu desen tipi birazcık geride kalmış bir desen tipi olduğu için çok sevemedim. Belki yine aynı rengin üzerine, eteğiyle aynı rengin üzerinde daha açık tonlarda bir floral desen olsaydı bluzunda yine bir tık bence kurtarabilirdi. Ama gözlük bu sefer çok <laughs> feci duruyor. Gözlüğü de yakışmamış. Daha romantik bir gözlük olması gerekiyor. Terlikleri bence gayet uyumlu. Çünkü silmiş ayaklarını, çok güzel görünüyor. Ama genel olarak kombin bütünlüğü çok iyi görünmüyor bence.
Fashion stock.
Bence oldukça şık bir kombin var üzerinde. Ceketi çok güzel bir parça. Hem oversize oluşu çok güzel, hem rengi çok güzel. İçindeki gömleği de bence gayet güzel uyum sağlamış. Louis Vuitton kılıcıyla beraber şık bir kadın var bence şu an karşımızda. Skinny bir pantolon var anladığım kadarıyla altında. Belki nude tonlarda bir stiletto ile tamamlanabilir. Ya da beyaz bir Stan Smith'le de tamamlanabilir. Bu tarz ayakkabılar bu kombinleri, bu tarz kombinlere bence çok yakışıyor. Hafif böyle biraz Kendall Jenner'a benzettim ben ama yani başıma bir şey <laughs> gelmeyecekse gerçekten benzediğini düşünüyorum. Genel olarak da hep böyle fotoğrafların altındaki yorumları okudum. Hani benzeten, benden başka benzeten de çok kişi var ama Eda Biçim'i genel olarak Ali Biçim zanneden çok fazla kişi var. Hatta hep böyle şey yazmışlar, işte Ali abi elbise giymiş herhalde video çekmek için falan <laughs> yazmışlar. İşte bakıyoruz ama çok güzel bir kadın ama sürekli abi seni görüyoruz o yüzden bence çok şanslısın falan diyenler var. Biraz böyle eğlenceli komik yorumlar da okudum. Onu da sizinle paylaşmak istedim.
Fashion stock.
Aslında gayet tatlı böyle parisyen bir styling yaratılabilir. Hem bence fiziği buna uygun, yüzü buna uygun, hem de gayet bu tarz stilleri kaldırabilecek bir proporsiyon olduğunu düşünüyorum. Ama bu bere kullanımı özellikle kolyesinden de dolayı bordo bereli kombini, yani bordo bereli kullanımı hani biraz komandovari duruyor. O yüzden çok sevemedim ben bu kombinini. Biraz böyle hafif Şirin Baba gibi de, Şirin Baba şapkası gibi de görünüyor ama kolyeden dolayı tamamen şu an komando var karşımızda. Bence Eda'yı buradan alıp altına bence böyle mini bir etek giydirip belki o birkaç fotoğraf önceki kırmızı tweed ceketini üzerine giydirip yine bu bereyi kullanıp ama daha güzel, daha zarif bir şekilde takarız ve postal giydirirsek bence Paris sokaklarında gayet havalı, yaşına proporsiyonuna uygun güzel bir kombinle daha iyi bir Eda Biçim görebilirdik. Burada bayağı komando gibi görünüyor çünkü.
Fashion stock.
Elbisesinin rengine de kumaşına da bayıldım. Bence çok güzel bir elbise. Espadrilleriyle beraber, hasır şapkasıyla beraber tatlı bir uyum sağlamış. Çok güzel yazlık bir havası var. Belki hatta şapkası biraz daha oversize bile olabilir. Belki elbisenin yaka kısmı değişebilir. Hani kumaşı, duruşu çok güzel ama Yaka birazcık böyle basit görünüyor. Yine beldeki o kemer kısmı aynı kalabilir ama omuzlardan düşürüp biraz daha romantik, biraz daha o ilk fotoğraftaki elbisesi gibi yine bağcıklı büzgülü bir yaka olsa çok daha modern ve havalı görüneceğini düşünüyorum. Yine de renk uyumlarına bayıldım. Gayet tatlı görünüyor.
Fashion stock.
Gayet derli toplu, şık, minimal bir kombin var üzerinde. Havalı görünüyor bence. Çok güzel parçalar bir arada. Elbisesi keşke tam dar bir elbise olsaymış, vücudunu saran bir elbise olsaymış. Etek kısmının böyle çan açılmasını çok sevemedim sadece. O tam vücudunu sarsaymış, bence baştan aşağı gayet havalı bir kombin oluşturmuş. Ek olarak bence kırmızı oje, kırmızı ruj çok yakışır bu kombine. Bir de böyle cat eye bir gözlük kullanılabilir siyah. Gayet havalı görünen bir kombin biçimi çünkü.
Fashion stock.
Aslında elbisesinin desenleri hiç kötü desenler değil. Gayet modern desenler, genç desenler ama modeli birazcık onu çok kapattığı için fazla orta yaş işi gibi duruyor. Yani uzun olması, önünün kapalı olması birazcık bunu destekler nitelikte. Çantasıyla özellikle o desenlerin renk uyumunu çok sevdim. Elbise nasıl daha iyi görünürdü? Bence tasarımı biraz daha farklı olsa daha iyi görünürdü. Yakasını açık bırakabilirdik, yine omuzlardan düşürebilirdik. Daha kalın bir kemer, kuşaklı bir kemer kullanılabilirdi belde. Bir de mini bir elbise olsa bence daha havalı görünürdü. Hatta etekleri böyle fırfırlı olsa çok daha zarif ve yaşına uygun olurdu bence. Converse kullanılabilir. Sandalet kullanılabilir. Hem sporlaşmaya hem şıklaşmaya uyacak bir elbise stili modeli. Desenler ona çok yakışmış ama bence tasarımı biraz kötü.
Fashion stock.
Kapanışı da gerçekten Kendall Jenner'a aşırı benzettiğim bir portre fotoğrafıyla yapmak istedim. Saçı, makyajı çok güzel görünüyor. Çantasını da çok sevdim. Bu sene çok trend bu tarz çantalar. Ekstra cüzdan kısmının dışarıda kullanımı, böyle farklı farklı ceplerin bulunması bence güzel, zarif detaylar. Hatta bel çantalarına istinaden yine kullanışlı parçalardan olduğunu düşünüyorum. Spor bir kombin var üzerinde. Biker tight'la da kombinlediyse bence gayet cool'dur. Pileli bir mini etekle de kombinlediyse cool'dur. Eşofmanla da aynı şekilde hani üzerindeki sweatshirt'ün takımı olarak bir kombin yaptı soket çorap ve sneaker'la beraber. Gayet tatlı bir kombindir, kullanışlı bir kombindir. Ben en çok makyajını beğendiğim için bu şekilde kapatalım istedim.
Fashion stock.
Bence casual şık bir stili var Eda Biçim'in. Ceket kullanmayı sevdiğini düşünüyorum. Daha klasik parçalar seçiyor günlük kullanımda, günlük stilinde. Siz onun stili hakkında ne düşünüyorsunuz? Bana yorumlarda yazmayı unutmayın. Hala kanalıma abone değilseniz abone olursanız da çok mutlu olurum. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Bir sonraki bölümde görüşürüz. Kendinize çok çok iyi bakın. Bye bye. Zbap.
Fashion stock. Fashion stock.